Arkadaşlar merhaba. Toyota Yaris otomatik aracımızla bakalım L parkı nasıl yapıyoruz. Öncelikle bilmeniz gereken şey şu. Soldaki tekli dubayı görüyorsunuz. Sınavda burada 4 adet duba olacak. Yerdeki sarı topları görüyorsunuz. 1, 2, 3 ve 4 tane olacak. Her bir sarı topta bir tane duba olacak. Sınavda biz şu anda gördüğünüz 3. sıradaki dubayı baz alacağız. Baştan 1, 2, 3. ya da bundan sonra bir tane de olacak. Sondan bir önceki dubayı baz alacaksınız. Bakalım L parkı nasıl yapacağız? Vitesimizi D'ye aldık. Yavaş yavaş ilerliyorum. Kaplumbağa gibi hareket edeceğiz. Sadece fren kullanıyoruz. Gaz yok buralarda. Olabildiğince yavaş hareket ediyorum ve güzelce aracımı ortaladım. Baz alacağımız dubayı bakalım nereye alacağız. Şöyle göstereyim size. Şu krom detayı görüyorsunuz. Şuranın sivri ucunun hizasına dubamızı aldık ve durduk. Direksiyonumu tam sağ yapıyorum. Vitesimi R'ye yani geriye aldım. Geri gelirken öncelikle sağ aynadan sağdaki dubayı kontrol ediyorum. Çarpma riskim var mı yok mu diye, kurtarıyor mu kurtarmıyor mu diye. Evet, kurtarıyor burayı. Şimdi sola bakarak gelmeye devam ediyorum. Aracım 90 derece dönecek. Tam karşıya bakacak. Karşı kaldırıma bakacak. Şöyle sol aynam şu soldaki dubaya yaklaşınca, yanına gelince duruyorum ve 90 derece dönmüş oldum. Bir buçuk tur topluyorum direksiyonumu. Yani tekerlerimi düzeltiyorum ve burada bir şifreleme yapacağım. Şöyle sağdaki dubama bakıyorum tam olarak nerede diye. Şu anda bandın hizasında ama her geldiğinizde bunun yeri değişebilir. Her geldiğinizde, parka girdiğinizde bunun yerine bakabilirsiniz. Her gelişinizde aynı açıyla gelmeyeceğiniz için bu dubanın yeri burası olabilir, burası olabilir, burası olabilir. Ancak şu anda geldiğimde banda isabet etti. O yüzden çıkarken gelip yine burada duracağım. Bu o anlama geliyor. Şöyle sol tarafa da bakıyorum ki burayla da teyit edeyim. Tamam. Aynanın yanında olduğunu görüyorum. İki tarafı da şifreledim. Geri gelmeye devam ediyorum. Dubaların içerisine gireceğim. İkinci duba yanıma geldiğinde, omuz hizama geldiğinde ikinci dubayı omuz hizama aldım ve durdum. Bu ikinci duba omuz hizama geldiğinde aracım tamamen içeri girmiş demektir ve parkım bitmiş demektir. Burada ne yapacağım? Vitesimi D'ye aldım. İleri gideceğim çünkü. Sağ sinyalimi mutlaka yakıyorum. İleri doğru gideceğim. Az önce dubayı aldığım yerde tekrar duracağım. Buradaydı değil mi? Banttaydı. Yine bandı aldım. Buraya bakıyorum. Yine bu da buradaydı. Evet. Aynı yerdeyim. Şahane. Direksiyonumu tam sağ yaptım. Parktan çıkarken bir kez daha düşünüyorum. Sinyalim tamam. Vitesim tamam. Direksiyonum tamam. Yavaş yavaş çıkabilirim. Çıkarken sınırsız manevra hakkım var. İstediğim kadar geri ileri yapabilirim. Ancak bu şifrelemeleri güzel yaparsanız eğer çıkarken hiçbir dubaya çarpmadan buraya hangi açıyla girdiyseniz aynı açıyla rahat bir şekilde çıkabilirsiniz.